Kur'an'a göre Kur'an. Allahu Teala şöyle buyuruyor. O eşsiz bir kitaptır. Ne önünden ne de arkasından onu boşa çıkaracak bir söz gelmez. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Eğer o Allah'tan başkası tarafından olsaydı onda birçok tutarsızlık bulurlardı. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Eğer kulumuz Muhammed'e indirdiğimizden şüphe ediyorsanız siz de onun bir suresinin benzerini getirin. Eğer iddianızda doğru iseniz Allah'tan başka şahitlerinizi, yardımcılarınızı çağırın. Eğer bunu yapamazsanız ki asla yapamayacaksınız, o halde yakıtı insanlar ve taşlar olan kafirler için hazırlanmış ateşten sakının. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Allah sözün en güzelini birbiriyle uyumlu ve bıkılmadan tekrar tekrar okunan bir kitap olarak indirdi. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Hamdolsun Allah'a ki kuluna kitabı indirdi ve ona hiçbir eğrilik koymadı. Onda hiçbir tutarsızlığa yer vermedi. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Musa'ya emrimizi vahyettiğimiz sırada sen batı tarafında değildin. Musa'ya seslendiğimiz zaman sen Tur'un yanında değildin. Meryem'e hangisi kefil olacak diye kalemlerini atarlarken sen onların yanında değildin. Çekiştikleri zaman da sen yanlarında değildin. Bu sana vahyettiğimiz gayb haberlerindendir. Onlar kararlarını verip tuzak kurarlarken sen yanlarında değildin. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Sen ondan önce ne bir kitap okuyordun ne de onu sağ elinle yazıyordun. Eğer öyle olsaydı batıla uyanlar şüphe ederdi.